Legends'a hoş geldin.
Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Yine oynuyorum bugün.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bir önceki maçı çekecektim. Edit oynadım ama video kaydı almayı unutmuşum.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bakalım yine ne tür bir performans göstereceğiz. Bu sefer iki takım biraz riskli gibime geliyor benim ama. <clears throat> Bakalım ne yapacağız, ne yapabileceğiz. Akdeniz'i almam lazım.
Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Akdeniz'e girerler mi? Nereye gidiyorsunuz? Zask. Zask hu hu. Zask. Tamam aldım.
Kendimden bile korkuyorum.
Zask. AFK mı kaldı yoksa? Yapma, bitirirsin bizi.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Mia ne yapıyor orada? İyi, güzel. Korkmuştum orada ölecek diye de.
Benim dostum değil. O tam bir kötülük.
Ver avcı darbemizi direkt. <clears throat>
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Freddy'ni kesebilir miyiz? Onu kaçırmasaydım ben.
Hadi ama. Korkuyu hisset.
Lan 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 lan. Ne yaptım ben bu adama? Aa, yanlış yaptım.
Yalnızca
Vallahi yanlış yaptım ha. Ben bir anda şaşırdım. Davlat bükü vuracaktım ben o adama, yanlış yaptım.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Vallahi kaplumbağaya gireceğiz ama ultim de yok. Birini kesip kaçarım oradan ama.
Kaybetmeyi tercih ederim.
Tut onu, tut onu, tut onu, tut onu, tut onu. Ya bloğumuzu bir alalım, biz riske girmeyelim ya. Kaplumbağaya TF yok. Alucard tutardı ama
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım?
yine de riskli şu an.
Yenmeli miyim?
Veil'i düşürebilir miyim?
Bu yenilebilir bir şey mi?
Veil ne yapıyorsun Veil? Güzel.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
Kaçtı. Benim Leslie'yi alıp kesmem lazım.
İnsanların içindeki iyiliği koruyacağım. Şimdi benim sıram.
Bunu kesmeden çıkarsam ölürüm. Güzel çaldı. Alucard düştü, güzel. İyi bakalım, şöyle güzel gidiyoruz ama pençemizi de kullandık. Ne yapacağız?
Benim dostum değil. O tam bir kötülük. İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Şuradan red'in buff'ımı bir alayım. Ondan sonra kaplumbağa yapabilirim. Aşağıyı gördüm ama.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Gördüm orayı, geleceğim.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Neyse oraya gittiler. Ben Blue'umu alıp kaplumbağa yapabilirim.
Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi?
Ya da Leslie'ye mi oynasam acaba?
Ne olursa olsun asla boş.
Geliyorum aşağıya, aşağıya geliyorum, aşağıya, aşağıya geliyorum. Hasar yetmedi. Hasar yetmedi, kaçamayacağım ha. Of. Kötü oldu. Yetmedi daha basar. Tamam, zorlamayın isteseniz orayı. Daha zorlamayın da.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Turtle'a gelin. Alucard'ın görüşü yok. Orada kill vermezler inşallah ya. Hemen kalkan basacağım size. Hadi. Lan bak bak gene yanlış yaptım, görüyor musun? Ya bak gene yanlış yaptım, benim hatam ya. Vallahi benim hatam ya. Yine yanlış yaptım. Oo adam midi açtı bitirdi abi midi. Mide kim gidecek acaba?
Yalnızca ben karar veririm.
Takımın bir kule yıktı.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi.
İyi güzel. <clears throat> Red buff'ı pardon blue vermedik.
Bir gelsen Allah aşkına Veil. Ama az önceki yaptığım hata çok kötüydü benim ya. Vallahi.
Savaşmayı bırakmaktansa
Daha henüz tam hasar vuramıyorum. Mia'ya hiç gitmedik. Bir kere gittik.
bir saniye, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
Vallahi iki kere yanlış yaptım. Bir daha yanlış yapmam inşallah. Vallahi sıkıntı yaşarız ha.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Saf bastı lan adam. Öleceğiz.
Düşman katledildi.
Devam devam. Devam. Vallahi hasar yetmiyor ha.
Umutsuzluk mu?
Bir de ben ikinci defa yeni oynuyorum ya.
Bu yenilebilir.
Öyle çok fazla yeni oynamadım. Daha gitme oraya, zorlama. Yeni çok oynamadım yani öyle. Güzel. Halı yukarıda.
Etraf
Ultim dönüyor. Les falan gelirse.
iyiliği koruyacağım.
Kesmezse beni.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam.
Kuleniz saldırı altında.
Bu sefer kaçamayacaksın.
Yıkıldı. Seri katil.
Çok güzel can bastı valla.
Düşman katledildi.
Güzel. Güzel. O da gitti. Harikasın. Mükemmel. Gel. Biz bu adamın buff'ını alırız. Gel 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 gel.
Kaybetmek mi? Ben mi?
Harika.
Takımın bir kule, takımın bir kule yıktı.
Güzel. Oo gitti. Gitmedi, güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman katledildi. Kana susamış.
Güzel. Güzel güzel. Yani yinin yabancılığını çekiyoruz ama öyle kötü oynadığımı zannetmiyorum ya. Birkaç hata yaptık ama
Ben karar veririm.
o kadar olacak. <clears throat> Ya takıma güvenemedim ki ben. İlk başta vallahi güvenemedim yani, Allah var.
İşler kızışıyor. Hepsini yenmeli miyim?
Lesi alır mıyım?
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Korkuyu hisset. Kalbimin içine bak.
Öldün.
Olabilirim.
Öl. Yetmiyor abi hasar. Bu adama yetmiyor hasar. Bak bak bak. Lese bak. Gelmedi gelse.
Ne de pes ederim.
Şu adam Blue'yu bir daha alalım. Hayır. Veremem. Jungle veremem.
Şimdi ne yapmalıyım?
Lan.
Hepsini yenmeli miyim?
Ya işte gece video çekince böyle oluyor.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Bak bak oraya girdi o.
Bir kule yıktı.
Yerler mi aslanım? Yemezler. Gördük çünkü.
Anlamlı bir anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Takım arkadaşın katledildi.
O Veyli tutmam lazım. Gireceğim ama ölürüm. Neyse zorlamayalım.
Kuleniz saldırı altında.
Oo adamlar kule oynuyor abi. Çok mantıklı bir şey yapıyorlar yani. Freddy'ni kesebilir miyim? Bence tek kesemem ya.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Şimdi benim sıram.
Ezip geçti. Buraya kadar.
Olmadı. Ben şuradan Blue'umu alayım.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi...
Orada falan girerler de sıkıntı yaşarız vallahi ha.
Bir saniye, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Geri çekil.
Kötü oldu.
Düşman katledildi.
Aa, alamadım ultiyi. Bir türlü alamadım ultiyi ha. Vallahi alamadım bir türlü. Bir alsam.
Vadide şu an hangi mevsim?
Durdurulamıyor.
Yaklaşamadım. Yeterince yaklaşamadım.
Takımın bir kule yıktı.
Şu el benim sinirimi bozdu ya.
Ben mi? Hadi ama.
Abi Lord'a girelim. Lord'a direkt Lord'a.
Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi?
Çarpım var. Sıkıntı yok.
Takımın lordu katletti.
Oo, çekti çekti çekti. Çok kötü çekti ha.
Buraya kadar.
Ölmüyor lan bu adam.
Düşman katledildi.
Tamam tamam, zorlamayın. Adam ölmedi ha. Vallahi ölmedi adam.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Ben gidesiye kadar eriyecek zaten.
Kim olduğuma yalnızca ben
Ben şuradan puff'ımı da alayım. Çarpı kullanmasam iyi olurdu aslında ama.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Son olarak ölümsüzlük. Bu sefer keserim.
Efsanevi.
Minyona vuralım bari de. Oo, ne yapıyor? Ne yapıyor? Oo.
Buraya kadar.
Ne yaptı öyle ha?
Kule yıktı.
Vallahi kötü oldu. Da bitti oyun ya, bizde. Problem yok.
Takımın bir kule yıktı.
Ama kuleye vurmaları lazım. Kule kule. <clears throat> Ben ölüyorken maç bitecek. Bitiremediler mi cidden?
Bir kule yıktı.
Bitirdim ya, bitirdi.
Düşman katledildi.
Helal olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.